B B N Türk ekranlarından mutlu akşamlar, spor haberleriyle sizlerleyiz. A milli takımımız Konya'daki hazırlık maçında İtalya ile karşılaştı. Maça hızlı başlayan ve bir sıfır öne geçen Ay Yıldızlılar karşılaşmadan üç iki mağlubiyetle ayrıldı. A milliler İtalya'ya mağlup oldu. A milli futbol takımı özel maçta karşılaştığı İtalya'ya üç ikilik skorla yenildi. Türkiye, iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri Playoff turu yarı finalinde deplasmanda Portekiz'e üç bir, İtalya'da sahasında Kuzey Makedonya'ya bir sıfır mağlup olarak Dünya Kupası'na gitme şansını kaybetmişti. İki takım Konya Büyükşehir Stadı'nda karşı karşıya geldi. Ay Yıldızlılar bir sıfır öne geçtiği karşılaşmadan üç iki mağlubiyetle ayrıldı. Milli takımın gollerini dördüncü dakikada Cengiz Ünder ve seksen üçüncü dakikada Serdar Dursun kaydetti. İtalya'nın golleri ise otuz beşinci dakikada Cristante ile otuz dokuz ve altmış dokuzuncu dakikalarda Raspadori'den geldi. Türkiye bundan sonra Uluslar Ligi C grubu maçlarında dört Haziran'da Faroe Adaları'nı ağırlayıp yedi Haziran'da ise Litvanya'ya konuk olacak. A Milli Takım Teknik Direktörü Stefan Kuntz maç sonu açıklamalarda bulundu. Kuntz, İtalya karşılaşmasına ilişkin maçı kaybettikleri için üzgün olduğunu, böylesi üst düzey maçlardan önemli çıkarımlarının olduğunu söyledi.
Öncelikle ben tabii ki burada e, İtalya'yı tebrik etmek istiyorum karşılaşmayı kazandığı için. Bunun e, yanı sıra Konya'daki taraftarlara da teşekkür etmek istiyorum. Vermiş oldukları destek e, çok iyiydi. Aynı şekilde Portekiz'e gelerek bizi destekleyen taraftarlara da teşekkür ediyorum. Evet, iki maç kaybettik, doğru. E, üzgünüz ama böylesine üst düzey maçları oynamayı istiyoruz açıkçası. Eğer böyle üst düzey maçlar bize bir şey öğretecekse tabii ki e, böylesi karşılaşmalardan çıkarımlarımız da oluyor. Bugünkü maça bakarsak ilk önceliğimiz e, Portekiz karşılaşmasında ağır bir başlangıç yapmıştık. Bunu dile getirmiştik. Bu sefer hızlı bir başlangıç yapmak istedik ve bunu da yaptık. Daha sonra ise pasif bir konuma geçtik e, ve yenen goller beni hoca olarak üzdü diyebilirim. Bir tanesi frikikten, e, bir tanesi bireysel hatadan, diğeri ise doğru şekilde savunamamaktan kaynaklandı. Dolayısıyla yediğimiz goller üçlü, dörtlü, beşli e, savunma oynamış olduğumuzdan dolayı kaynaklanmadı. E, biz bireysel oyuncu kalitemizi yükseltmemiz gerektiğini gördük.
Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili, İcra Kurulu Üyesi, İdari ve Hukuk İşleri Sorumlusu Mehmet Baykan görevlerinden istifa ettiğini duyurdu.
Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili, İcra Kurulu Üyesi, İdari ve Hukuk İşleri Sorumlusu Mehmet Baykan, M H K'nin hakemlerle ilgili aldığı kararın T F F Tahkim Kurulu'ndan dönmesi sonrası yaşanan sürecin ardından istifa ettiğini açıkladı. Baykan yaptığı açıklamada, M H K'nin aralarında FIFA hakemlerimizin de bulunduğu bazı hakemleri klasman dışı bırakma teklifi T F F Yönetim Kurulumuz tarafından uygulamaya konulmuştur. Ancak bu süreçte ne yazık ki konunun T F F mevzuatlarında yer alan hukuki boyutu hiç konuşulup tartışılmadan işlem gerçekleştirilmiş ve yapılan itirazlar neticesinde T F F Tahkim Kurulu'nun kararıyla da yönetim kurulumuzun aldığı karar bozulmuştur. Hukuk işlerinden sorumlu başkan vekili ve yönetim kurulu üyeliği görevini yürüten şahsımın bu konuda bir sorumluluk üstlenmesi kanaatine varmış bulunmaktayım. Bu nedenle T F F Başkan Vekilliği ve Yönetim Kurulu üyeliği görevlerinden istifa ediyorum ifadelerini kullandı. Fenerbahçe'de kadro dışı bırakılan Mesut Özil'in menajeri Doktor Erkut Söğüt'ten ilk resmi açıklama geldi. Söğüt, nihai kararı bekliyoruz, Mesut hiçbir yere gitmeyecek dedi. Mesut Özil'in kadro dışı kalmasıyla ilgili ilk resmi açıklama geldi. Dünyaca ünlü yıldızın menajeri Doktor Erkut Söğüt, burada belirli bir süreç başlamıştır. Mesut şu anda Ozan'la birlikte antrenmanlarına devam ediyor. Mesut'un sözleşmedeki madde gereği takımla devam etme hakkı var. Kadro dışı kalsa dahi takımla çalışabilir. Ancak Mesut şu anki ortamda bunu zorlaştıracak bir hale getirmek istemedi. Ozan'ı da yalnız bırakmak istemediği için onunla beraber antrenman yapıyor. Hocayla yaşanan üzüntülü olaylardan dolayı şu an mantıklı olan da bu. Nihai bir karar bekleniyor şu anda. Bu bir tedbir kararıdır. Yani izinli sayılıyor Mesut. Nihai kararın ardından ne olacağına bakıp ona göre hareket edeceğiz. Bu futbolun içinde olan bir şey. Elbette nihai olarak kadro dışı kalıp kalmadığını öğreneceğiz hep beraber. Genellikle böyle olaylar her zaman üzücüdür. İki taraf için de güzel olmayan bir süreç başlamıştır. Önemli olan böyle dönemlerde soğukkanlı kalarak nihai kararı görmektir. Bunu buradan net bir şekilde söylüyorum. Mesut hiçbir yere gitmeyecek. Gitmeyi de kesinlikle düşünmüyor. Sözleşmesinin sonuna kadar iki yıl daha Fenerbahçe oyuncusu olarak burada devam edecek. Fenerbahçe'ye üç buçuk senelik imza attı. Bunun altı ayını bedava oynadı. Yaşananlar takım içerisinde olan olaylardır. Hocayla aralarında ne geçtiyse takım içinde geçti. Mesut dışarı çıkıp kimseyi kötülemedi. Yaşananlar orada kalır. Cezası görülecekse görülür ve biter. Mesut olayın içinde olduğu için bu kadar büyütüldü. Buraya Fenerbahçe sevgisi için geldi. Yoksa gelmezdi. Bu şekilde bir olay yaşandı diye de kimse Mesut'un eşyalarını toplayıp gitmesini beklemesin. Kulüp bunu çözecektir. Böyle bir süreci nasıl geçeceğini bilen bir kulüp olduğunu düşünüyorum. Kadro dışı kararı verildikten sonra Mesut'un da savunması istendi. Biz de avukatlarımızla beraber bu savunmayı gerçekleştirdik. Biz de sizler gibi nihai kararın ne olacağını bekliyoruz. Her futbolcu için kadro dışı kalmak zordur. Bu sizin mesleğiniz. Oynayamamak zordur. Mesut bunu daha önce de yaşadı. Bu da bir tecrübedir. Yazılan çizilen her şeye inanmadan kararı beklemek lazım açıklamasında bulundu.
Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi, Mersin'de yeni teknik direktör Valerien Ismael ile ilgili açıklama yaptı. Çebi, ya futbolcularımız patlayacak ya da kupalara doğru yelken açacağız dedi.
Bu sene belki de son otuz beş senenin en en iyi takımını yaptık ama şanssızlık ve talihsizlik sporda var. Dolayısıyla sakatlıklarla başlayan talihsizliklerin getirdiği şu andaki çok keyif almadığımız bir pozisyondayız. Ancak takımımızın, futbolcularımızın çok önemli olduğunu ve iyi futbol oynadığımızı ben söylüyorum. Herhalde sizler de seyrettiğiniz zaman görüyorsunuz ve sadece şanssızlıklardan dolayı da bazen ve çoğu zaman son zamanlarda özellikle maç alamamanın verdiği üzüntüyü yaşıyoruz. Yeni hocamız geldi. Yeni hocamız aslında şöyle söyleyeyim, çok zor bir seçimdi. İki ay kalmıştı. Seçelim, seçmeyelim, yapalım, yapmayalım, bekleyelim, kongreye gidiyoruz, nezaketsizlik yapmayalım derken maalesef iki tane çok değerli Beşiktaş hocamızın Beşiktaş'a zarar vermemek adına yaptığı fedakarlıklar sonucu iki kere e, hoca değiştirmek zorunda kaldık. Bunu da biliyorsunuz. Sergen hocamız kupalarımızın e, sahibiydi, teknik direktörüydü. Sonra altyapımızdan çok kıymetli bir hocamızı getirdik. O hocamız da yükü bu kadar çekebildi. Daha fazlasını arzu ettik ama yaşadığı, duyduğu şeyler kendisini biraz travmatik anlamda çok üzdü. Valerien Ismael diye bir hocaya getirdik. Bugün gelirken arabada onunla konuşuyordum. Ee, çalışan arkadaşlarla. Sabahın beş buçuk altısında işbaşı yapan, pek alışık olmadığımız bir hoca türü. Allah sonumuzu hayır eylesin. Ya futbolcular patlayacak <laughs> ya kupalara doğru yelken açacağız.
Spor Toto Süper Lig ekiplerinden Göztepe'de kulüp başkanlığı ve yönetim kurulu görevlerinden istifa eden Mehmet Sepil'in yerine Murat Yazıcı geldi. Göztepe Kulübü'nden yapılan açıklamada Sepil'in avukatı olan Murat Yazıcı'nın Sepil'in kulübü devraldığı zamanda başkanlık görevini de geçici olarak üstlenmişti. Kulüpler Birliği'ndeki görevlerinden de istifa eden Mehmet Sepil'in yerine Göztepe Spor Kulübü, Kulübü'nü Kulüpler Birliği'nde Başkan Vekili Talat Papatya'nın temsil edeceği belirtildi. Evet, parkeden haberlerle devam edelim. Fenerbahçe Beko Türk Hava Yolları Avrupa Ligi'nin yirmi birinci hafta erteleme maçında Alba Berlin'i konuk etti. Sarı lacivertliler Almanya ekibini altmış altı elli yedi yenilerek üst üste altıncı yenilgisini yaşadı.
Türk Hava Yolları Avrupa Ligi'nin yirmi birinci hafta erteleme maçında Fenerbahçe Beko sahasında Almanya ekibi Alba Berlin'e altmış altı elli yedi yenildi. Karşılaşmaya yedi sıfırlık seriyle başlayan Fenerbahçe Beko ilk periyodu on dokuz on altı önde bitirdi. Sarı lacivertlilerin sayı üretmekte zorlandığı ikinci çeyrekte Zusman'ın skorer oyunuyla üstünlüğü ele alan Alba Berlin devre arasına otuz yedi yirmi yedi üstün girdi. İki takımın da sayı atmakta zorlandığı üçüncü periyot Alba Berlin'in kırk sekiz otuz sekiz üstünlüğüyle sona erdi. Fenerbahçe Beko üst üste üç sayılık isabetlerle otuz ikinci dakikada farkı dört sayıya indirdi. Rakibine üç sayı çizgisinin gerisinden Smith'in isabetli şutuyla cevap veren Alba Berlin mücadeleden altmış altı elli yedi galip ayrıldı. Konuk takımda Zusman yirmi sayıyla maçın en skoreri oldu. Sarı lacivertlilerde Melih Mahmutoğlu'nun on altı sayısı mağlubiyeti engelleyemedi. Bu sonuçla Alba Berlin on birinci galibiyetini aldı. Fenerbahçe Beko ise üst üste altı olmak üzere on altıncı yenilgisini yaşadı. Spordaki gelişmeleri paylaştık efendim. Bizden sonra on dokuz otuzda ana haber bülteniyle Pervin Karakullukçu sizlerle olacak. Bizden ayrılmayın.